Gül diktim biter garipçe garipçe. Yol üstüne bir gül diktim biter garipçe garipçe. Dalına da bir kuş konmuş öter garipçe garipçe. Dalına da bir kuş konmuş öter garipçe garipçe. Duman aldı karşı dağı, geldi geçti gençlik çağı. Duman aldı karşı dağı, geldi geçti gençlik çağı. Gözümde baba ocağı tüter garipçe garipçe. Gözümde baba ocağı tüter garipçe garipçe. Gül abi yorgun düştüm, yaşım buldun 55'i. Gel Gül abi yorgun düştüm, yaşım buldun 55'i. Ömür bir akşam güneşi, batar garipçe garipçe. Ömür bir akşam güneşi, batar garipçe garipçe.
Ay sağ ol.
Oh, ağzına sağlık hanım.
Gurcumuşsun, gelin gelin gurcumuşsun, engin ben burcumuşsun. Kurban olam suna gelin, sen kötünün harcımısın. Kurban olam sana gelin, sen kötünün harcımısın. Gelin olan al olmaz mı? Al yana bal olmaz mı? Kurban olam sana gelin, seni seven del olmaz mı?
Sağ ol.
Ağzına sağlık.
Senin her
Şey, Elif abla sen de sesin güzel. Bir tane de sen söyle.
Evet Elif bacım bir tane de sen söyle.
Ya bir durun ya. Bu altın kaçmıyor Allah aşkına bir durun.
Ha.
Vereceğiz.
Vallahi benim sesim şimdi o söyleyince benim sesim beğenmez.
Yo yo beğenirik beğenirik hadi.
Sen sesin giriyor giriyor.
Dalgın durursun, dalgın durursun. Niye öyle dalgın, dalgın durursun, dalgın durursun. Sen beni sözünden durmaz mı
Sandın, durmaz mı sandın?
Hatırın hoş olsun, dilin dil olsun, dilin dil olsun, birin bin olsun.
Oh.
Yalnız sabah olmaz mı sandın, olmaz mı sandın?
Karacaoğlan der ki böyle olmasın, böyle olmasın. Herkes ettiğinden bulmaz mı sandın, bulmaz mı sandın? Karacaoğlan der ki böyle olmasın, böyle olmasın. Herkes ettiğinden bulmaz mı sandın, bulmaz mı sandın?
Ağzına sağlık canım.
Teşekkür ederiz. Ağzına
Çok teşekkür ederim. Biz önceden kutladık yılbaşımızı. Evet.
Mikrofonum vardı.
Yokluk beni
Nerede?
Evet.
mecbur Yokluk
Mecbur etti. beni mecbur etti. Gurbeti ben mi yarattım?
Gurbeti
ben mi yarattım?
Her şeyimi
aldı gitti. Gurbeti ben mi yarattım? Gurbeti ben mi yarattım? Aldı gitti.
Akşam olur gölge basar, yokluk imkanımı keser. Akşam olur gölge basar, yokluk imkanımı keser. Gurbeti ben mi yarattım, bu canı ben mi yarattım? Akarsuyu selini sanma, bu ayrılık bitti sanma. Çaresizdim geldim ama, gurbeti ben mi yarattım? Gurbeti ben mi yarattım? Arkadaşlar, iyi yolculuklar dileyin. Yola gidiyorum.
Evet, hayırlı günler olsun. Oh, oh. Bu da bizim yılbaşı hatıramız olsun değerli canlar.
Allah'a ısmarladık diyorum.
Evet, nice yılbaşılar olsun.
Gideyim, geleyim, hepinizi böylece göreyim. Mutlu göreyim.
İnşallah, inşallah, inşallah. Evet, inşallah. Heh.
Sağ ol.
Güle güle git canım benim.
Teşekkür ederim canım.
Hayırlı yılbaşılar olsun. Yılbaşında en güzel dileklerim sizlerle.
Sağ ol canım. Teşekkür ederim.